Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben WildHowl. Videoma hoş geldiniz. Özledim ya valla. Özledim sizi. İşlerden falan, yorgunluktan falan hiç video çekemiyordum. Biraz boşladım. Farkındayım ben de. Neyse şimdi sığınak mı diyeyim artık. Neydi? Onun ismini unuttum. Ses neydi lan? Aa Yunus. Gitme sana muhtaç. Neyse şimdi ben bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Video çek. Korku sesi geldi arkadan da. Yani video çektim, bayağı bir cızırtı vardı seste. O da kablodan kaynaklıymış. Siparişi verdim. Bir tekrar deneyeyim dedim. Umarım bu sefer cızırtı fazla çıkmaz diye umut ediyorum. Biraz oynadım kabloyla. Bakalım nasıl bir video olacak. Size şimdi ne yaptım onu göstereyim. Önceki videolarda şöyle bir düzenleme yaptım. Karargah diyelim artık buraya. Buraya karargah yapacağız. Burada savaş şeyleri olacak. Buraya güzel bir savaş gemisi yapsak çok güzel olur da işte ufak güzelinden şöyle. Neyse böyle baya ben karargah yaptım. Şöyle göstereyim. Yani bayağı bir şey yaptım. Velhasıl kelam işte videoda maalesef cızırtı olduğu için hiç belli olmuyordu sesim. Umarım bu videoda güzel çıkar. Cızırtı olmaz fazla diye umut ediyorum. Fareyle oynadıkça kablolar oynadığı için cızırtı çıkartabiliyor. Şöyle ben maden kazdım. Maden kazarken mağara olduğunu düşündüğüm zombi sesleri duydum ama meğerse mağara değilmiş. Neymiş? Hemen gösteriyorum size. Dışarısıymış. İnek de var orada. Neyse akşam olmuş, hemen bir yatalım. Ağaç mı var lan burada? Neyse. Hemen bir uyuyalım, ondan sonra size etrafı gezdireyim. Çünkü batık gemidir falan filandır, onları buldum. Burada da böyle aşağı doğru kazmaya başladım. Bu bölüm ne yapalım ne yapalım? Bir yere ev inşa edelim. Çünkü aklımda bir şey daha var. Orayı yine sivil hayat bölgesi, burası da askeri bir karargah olarak düşünüyorum. Hayal gücümüz geniş, istediğimizi yapabiliriz. Özellikle Minecraft konu olunca. Neyse şimdi. Burası karargah. İşte gizli şeyin yürüdüğü. Size önce şuraları gezdireyim bir şöyle. Şurada batık bir gemi var. Onun içine bir bakalım. Baktım mı hatırlamıyorum, bakmadım mı bilmiyorum.
Ama güzel bir dünyaya denk geldik. <clears throat> Eğer ben dünyamı sıfırlamasaydım önceki dünyamdan devam edebilirdim ama sıfırlayınca o da gitti <laughs> maalesef. Önceki dünya da çok güzeldi. O da hoşuma gidiyordu. Baya kale male inşa etmiştik. Hatta kurt ordumuz vardı. Bakın batık gemi şöyle. O bunları da alıyoruz. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi ya? Sandık vardı. Ben bunun içine baktım sanki. Ha, lan dur, gebereceğiz. Nefes alalım. 3, 2, 1. Nefesleri tuttuk. Şurada bir yerde sandık olma. Aha. Buna bakmışız. İleride bir şey daha vardı. Ona da bakarım. Ya Minecraft güzel ya. Ara sıra ara da versek yine Minecraft'a dönüyoruz ya. Bu arada kanaldan konuşayım biraz. Valorant oynayasım <laughs> pek yok o kolsuzluklardan sonra. Ya belki biraz kendimi iyileştireyim. Eğim falan eski eğime dönsün. Öyle atarım. Çünkü öyle atınca çok saçma oluyor ya. Çünkü sürekli ölüyorum. Video çıkmıyor. Yani öldüklerimi atsam sıkıntı yani. Sıkıntı değil de. Ben niye öldüğüm yerlere atıyorum? Çünkü bir dakika. Öldüğüm yerlere atmamın bir sebebi de au güzel. Al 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 al. Gelişimimi göstermek de amacım. Yani işte niye atıyorsun sürekli ölüyorsun derseniz sebebi bu yani. Çok da iyi bir oyuncu değilim zaten, bunu da söylüyorum. Neyse, oltamızı aldık artık, balıkçılığa da başlarız. Şurada geniş bir mağara var. Orayı çok merak ediyorum. Ama bizim amacımız mağara yapmak değil. Bir çiftlik evi düşünüyorum işte, önde tarla olacak. Sağlı solu tarla olsun. Ondan sonra arka tarafında ahır olsun falan filan işte Inter Milan. Bu arada iki tane köy varmış. Diğer köye hiç bakmadım. Bakalım nasıl olacak. Yunuslar da bizi takip ediyor. Ne güzel ya.
İnşallah çevirmezler. Yunus polis aklıma <laughs> geldi de. Bakın şimdi sizle ufak bir planlama yapalım. Sen de mi geldin? Hoş geldin. Ehliyetim var, merak etme. Bakın ufak bir planlama. Buraya kule <laughs> her zamanki yaptığım gibi. Deniz feneri, kule değil. Aynen deniz feneri ya, deniz feneri. Muhtemelen deniz feneri yaparız. Buraya sahil şeridi yaparız böyle işte. Kaplumbağalara bak. Balık evi falan, yani balık restorantı falan yaparız. Ama öncelikle bizim halletmemiz gereken bir çiftlik var. Çiftlik nereye yaparız, nereye? Sahil şeridine pek yakın olmasını istemiyorum. Neresi, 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 neresi? Burası iyi ya, aynen. Burayı doldurur moldurur bir şey yaparız. Burada da bal var yakınlarımızda. Yakınlarında da. Kürek yok. Neyse. Nasıl bir şey yapalım? Şunları bir şöyle atalım. Oku niye aldın lan elime? Eline. Odun yok mu? Ya ben malzemeleri alıp geliyorum. Bundan sonrası muhtemelen hızlandıracağım. Haydi görüşmek üzere. Arkadaşlar şura ne ya? Aa burada. Oo. Hazine mi? Ey, hazine. Anam anam. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. La kaç. Hazine var, beni istiyor. Arkadaşlar hazine haritası bulduk da bayağı uzakta lan galiba. Evet, bayağı uzakta bir hazine haritası var. Şu köye hiç uğramadık. Onun arkasında bir köy var, yani şuraya doğru bir köy var. Şurada ona uğradık. Hapşuracağım. Akşam oldu, hazırlıklıyım çünkü uzak olduğunu bildiğim için yatak aldım.
Hemen şurada kıvrılır uyuruz ya. Daha henüz erken olmuş. Tamam. Güneş batıyor. Buraya ufak bir deniz feneri yaparız. Hatta şöyle bir liman yaparız. Çok pardon. Uyu. Gece boyunca uyu. Kaplumbağa. Ya bu burada da mı bulduk bunu ya? Bir şey değil mi? Biraz et içelim. Şunları bir öldürelim. Siyah en sevdiğim renk. Beyaz. Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş. Haydi bakalım. Biz nereye karar vermiştik? Buraya karar vermiştik. O yüzden şuraları ben tıraşlıyorum. Bundan sonrasını hızlandıracağım. O yüzden konuşmuyorum. Hadi iyi seyirler. Ulan ben bayağı büyük bir şey yaptım galiba. Hadi bakalım. Ben de büyük işlere bulaşmasam olmuyor var ya. İlla büyük olacak ha. Neyse şimdi bunun yanı taşlı yapalım. Şöyle. Bir şey diyeyim, ben bunu 3 bölümde anca <laughs> yaparım. Bu ne lan? Ya da bölümü buraya bitirene kadar devam ederim.
Ulan o kadar şey yap, bir kazma yapmayın. Harbi kazmayız ha. Ender abi gelme, gözünü seveyim. Buraya bayağı taş gidecek. Galiba bir tık büyük olmuş, evet. Ha arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizin için burada emek sarf ediyoruz. Creeper! Kaç, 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 kaç. Bu video uzun olsun ya. <laughs> Bayağıdır video atmıyorum. Bari bu uzun olsun değil mi? Bakalım kaç dakika sürecek. Şimdi sabah oldu. İskeletler yanıyor. Hemen suya atladı. Şaka. Gel buraya. Patlama. Ulan kılıcımı nasıl attım ben? Aa kurt, kurt. Benim kurtları almam lazım. Benim kurtları almam lazım. İskelet, iskelet gel buraya. Gel. Kemik var mı kemik? Hemen kemik. Hadi yavrum. Kurt nerede kurt? Kurt. Au.
Lan. Nereye kayboldunuz? Hadi ben de ülkücüyüm, gelin buraya. <laughs> Kurt ararken arı bulduk ya. Arı, arı, vız vız vız, arı. Ben gördüm az önce, kurtlar neredeydi ya? Güzel, iki tane arı kovanımız var. En azından güzel. Arı kovanımı. Aha, gel buraya, gel buraya, gel lan. Gel gel gel. Gel bir oklamacağım, gel. Gel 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 gel. Allah için gel. Şşt, gel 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 gel. Gel. Bak, yiyeceğim mi? Tak. Ama dur. Şunu bir yiyek. Tamam, sen yiyecek misin? Sana veremiyorum değil mi? Lütfen iki tane de evcilleşebilir misin? Ya Allah bismillah. 1, 2. Şerefsiz. O zaman seni kısa süreliğine bir hapsedeceğim. Gel gel. Gel gel ya. Kurtlar hapsolmaz ama <laughs> ben bu kurdu hapsetmek zorundayım. Heh. Çok güzel. Bu burada kalsın arkadaşlar. Kurtları hapsetmek güzel <laughs> değildir ama artık akşam oldu mu canavarlarla cebe... Ben neredeyim lan? Ha, burada. Hı. Güzel. Başlayabiliriz. Devam. Muhtemelen daha taş almama gerekecek. Ya da çok uzun olmasın ya. Çünkü yetmeyecek süre belli yani. Bir saat anca yaparım ben böyle bir ev. Benim düşüncem çok farklıydı. Şöyle bir pencere yapmayı düşünüyorum. Şimdi pencere nasıl olsun? Böyle. Ha, güzel, hoş. Güzel. İyi, hoş, güzel de. Biz buraya odalarını ayıralım bence. Bu kadar büyük yaptık madem. Şimdi koridor şöyle olsun mesela. Şöyle ufak bir koridor yaparız.
Atıyorum işte burada kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten koyduk mu? 4 oraya. 5 buraya oluyor. Olmadı. Bir küçük kaldı. O zaman şöyle yaparız. 4 burası olsun. 5 orası olsun. Aynen öyle. Burası oda olur, tamam mı? Yani yatmalık bir yer, dolap, gardırop falan olsun. İşte şöyle ki işaretleyeyim. Kapısı da buradan olsun. İşte birinin kapısı bu birinin kapısı burada olur. Mesela atıyorum şöyle. Şurası kapı olur. Değil mi? Ondan sonra atıyorum. Dur. Odun var. Odunla işaretleyeyim. Taş olmadığı için odunla işaretleyeyim. Bir şey görmediniz. Atıyorum işte yine aynı şekilde. Burası şöyle oda olur. Böyle burası bir oda olur. Toplam 4 odamız olur. Atıyorum işte burası mutfak olur. Burası oturma odası olur. 2 tane de yatma yeri olur. Hoş olur. Şimdi planlarımızı anlatalım. Ben bunları niye açtım şimdi? Buradaki çukurlara su dolduracağım. Daha demirimiz yok ama dolduracağım. Ondan sonra burası tarla olacak. Burada çit olacak şöyle. Böyle burayı komple çit yapacağım. Arıcılığa da başlayabiliriz çünkü iki tane kovan gördüm. Çok pardon bu arada, gözüm kaşındığı için. Her türlü hayvan da var. Hoş. Arkaya ahır demiştim de ahırı arkaya değil de şöyle yine burayı tıraşlarım. Buraya değil. Ahırı da nereye yaparım? Bulurum bir yer ya. Ahır yaparım. Çatıyı şu şekil yapacağım. Üçgen şeklinde. Ama bu bayağı büyük olur ya üçgen yaparsam. Büyük olsun çatısı. Bir dakika. Ya da basamaklardan yaparım ve tek tek çıkar. O da mantıklı. Onu bayağı uğraşacağım ya. <laughs> Neyse.
O zaman biz de ne yapalım? Planlarımı yapalım. Planlarımı konuşalım. Buraya çiftlik evi, ahırı henüz belli değil. Kesin yapmayalım. Bu yatağın olduğu bir yere deniz feneri. Limanda deniz fenerinin yanına. Ondan sonra buraya sahil bir şerit yapacağım. Yine hangi taşlardan olur bilmiyorum. Kum taşı belki yine olabilir. Ama kum taşı için bayağı kum gerekli. Yani planlar bunlar. İnşallah gerçekleştirebilirim. Karargahtan çok uzağa yaptım, farkındayım. Ama karargahın her zaman uzak olması daha iyidir. Şimdi o zaman videoyu buradan sonlandıralım. Başka bir şey yapabilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum. Yok ya, başka bir şeye gerek yok. Yani başka anlatacağım bir şey yok işte. Yaptıklarımı gösterdim. Önceki videolarda cızırtı vardı. Umarım bu videoda da ses çıkmıştır. Cızırtı yoktur yani. Neyse, videoyu kapatmadan önce lütfen like atın. Videoyu durdurun, like atın. Yorumlarda da sizi bekliyorum. Nasıl bir şeyler yapabiliriz lütfen belirtin. Çünkü çorbada sizin de tuzunuz olsun istiyorum. Neyse, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.